Hepsiyle mahkemeliyiz ha. Hepsiyle mahkemeliyiz. Zaten kimlerle mahkemeliyim? Bu ülkede FETÖ'cülerle mahkemeliyim. Elhamdülillah. P K K'lılarla mahkemeliyim. Kemalistlerle mahkemeliyim. Ha bir de bu modernist mealistlerle mahkemeliyim. Elhamdülillah. Doğru yolda olduğumu böyle anlıyorum. Ne zaman bu saydığım gruplar beni överse, o zaman burada beni gördüğünüz zaman, bunlar beni övmeye başladığında beni taşlayın. Tükürün suratıma. Onların beni övdüğünü görürseniz. Elhamdülillah bunlarla çok güzel düşmanız yani. O yüzden dua edin bize. Çünkü biz Müslümanız. Ayet ne buyuruyor bize? Ancak müminler kardeştir. Ancak müminler kardeştir. Benim bir kere biriyle kardeş olmam için ya aynı anadan babadan olmam lazım ya da din kardeşi olmam lazım. Başka bir kardeşlik yok. Müslümanım diyen adamla kardeşim. Ha, her Müslümanım diyenle kardeş miyim peki? Hayır arkadaş. Ben bu kürsüde kimseyi güzelleme yapmam. Hani bize hutbeler geliyor ya, kardeş olun, kardeş olun, öpüşün, koklaşın. Öyle bir şey yok. Müslümansak şu şartlarla kardeşiz. Ehli sünnet itikadına sahipsek kardeşiz, bu bir. İki, aynı topraklarda yaşıyorsak, başka Müslüman ülkeninse onu bilemem. Aynı topraklarda yaşıyorsak benim bayrağıma, devletime, vatanıma ihanet etmiyor olman lazım. Yani ben bir FETÖ'cüyle kardeş mardeş değilim. Açıktan söylüyorum böyle. O vatan hainleriyle sabaha kadar namaz kılsalar da kardeş falan değilim. P K K'lı ile kardeş falan değilim. Asla değilim. Hadis inkarcılarıyla kardeş değilim. İslam düşmanlığı yapan, ben de Müslümanım dese de, ben de Müslümanım dese de, İslam düşmanlığı yapan, neyin arkasına saklanıyorsa saklasın, Kemalistlerle de asla kardeş değilim. İslam düşmanlığı yapan kimseyle kardeş değilim. Zaten bunun dışında kim ne konuşuyorsa uzak dursun. İstediğini yapabilir bana. İstediği şikayette de bulunabilir. Bu kadar açıktan söylüyorum. Bu vatanı sevecek, bu bayrağı sevecek, askerimi sevecek, polisimi sevecek, istihbaratımı sevecek, bu vatandaşımı sevecek, bir de bu ezanı sevecek. Onlarla hepsinde ölümüne kardeşim. Ama bunun dışında kimseyle kardeş de değilim. Bu kadar basit. Ha, bunlara ihanet edene kimse de bana kardeşim dememi beklemesin. Allah da bir gün beni böyle şaşırtmasın. Şimdi Kuranı Kerim'de şöyle bahsediyor Rabbimiz. فَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ مُخْلِفَ وَعْدِهِ رُسُلَهُ. Hiç diyor sanmayın ki Allah peygamberlerine verdiği vaatten döner. Nedir peygamberlerine verdiği vaat? Mutlak İslam'ın galibiyeti. Bütün dinler İslam'dır. İnne dîne indallâhil İslam. Allah katında tek din İslam'dır. Peygamberlerine vaat ettiği mutlak zaferdir.
Biz o günü göreceğiz. Hiç şüphemiz yok. Ama innallâhe azizin züntikam. Allah var ya, Allah intikam sahibidir. Bak rahmet mahmet bir şeyler konuşuyorlar ya. Hep Allah'ın rahmetini konuşuyorlar. Allah'ın sıfatlarından biri de züntikam olmasıdır. Bak Türkçe'de de kullanıyorsun intikam. Allah intikam sahibidir. Çok yücedir. Kimden intikam alacak Allah? Din düşmanlarından, İslam düşmanlarından, peygamber düşmanlarından, Kur'an düşmanlarından. Bu iş burada bitmeyecek. Bu iş burada bitmeyecek. Bu perdenin ikinci bölümü var. Ahiret var. Bak ayette diyor ki yevme tubeddelul tubeddelul ardu gayral ardi ve semavatu. Yerler ve göklerin değişeceği bir gün var. Kıyamet kıyamet hesap onu anlatıyor. Yerlerin başka bir yerle, göklerin başka bir gökle değişeceği bir gün ne olacak? Ve berazû lillâhil vahidil kahhar. Bizler de bak Allah'ın sıfatlarına bak. Züntikam bir önceki ayette, kahhar öbür ayette. Allah kahhar olan Allah'ın huzuruna çıkmak, hesap vermek için mezarlarınızdan kaldırılacaksınız diyor. Ayet. Kur'an okuyorum ha. Yerler gökler değiştiği gün kahhar olan Allah'ın huzuruna getireceksiniz. Yapın düşmanlığınızı. Müslümanların önüne set çekmeye çalışın. Elinizden ne geliyorsa yapın. Ama kahhar olan Allah hesabını soracak sizden. Benim bir gücüm bugün buna yetiyor. Bırak öyle, ben sevgi pıtırcığı değilim yani. Ben çocukluğumdan beri böyleyim. Yok meşhur oldum da böyle oldum da değil. on üç yaşında da ben kavga ettim. Bana öğretmenim nutuk yazdırdı ortaokulda doksanlı yıllarda. Anla sen niye kavga ettiğimi. Bir kavga ettik. Bir sene boyunca nutuk yazdırdı adam bana. He, bu kahhar olan Allah'ın huzuruna geleceğiz ya. Hepimiz geleceğiz. Hepimiz geleceğiz. Ama biz Resulullah Aleyhisselam'ın arkasında dizileceğiz. Aleyhisselatü Vesselam. Onun şefaatiyle geleceğiz. Alimlerin şefaatiyle geleceğiz. Evliyaların şefaatiyle geleceğiz. İslam komutanlarımızın şefaatiyle geleceğiz. Biz Alparslan'ın arkasında geleceğiz. Fatih Sultan Mehmet'in arkasında geleceğiz. Kanuni'nin arkasında geleceğiz. Abdülhamit'in arkasında geleceğiz. Vahdettin'in arkasında geleceğiz. İmam-ı Azam'ın arkasında geleceğiz. İmam-ı Şafii'nin arkasında geleceğiz. Onlar da kendi ilahlarının arkasında gelecek. Kendi peşinden gittiklerinin arkasında gelecek. وَتَرَى الْمُجْرِم۪ينَ يَوْمَئِذٍ. O yerlerle göklerin değiştirildiği o gün o mücrimleri, o İslam düşmanlarını, o kafirleri, o Kur'an düşmanlarını, o hoca düşmanlarını, o ezan düşmanlarını, o başörtüsü düşmanlarını, o medrese düşmanlarını, o sarık düşmanlarını, o çarşaf düşmanlarını hepsini göreceksin diyor. Görecekmişiz bak ve teral mücrimine. Göreceksin diyor tera mukarranine fil esfat. Onlar birbirlerine kelepçelenmiş getirilecekler diyor.
Ateşten kelepçeler, zincirlerle gelecekler. Biz de o meydanda olacağız ama biz peygamberimizin safında olacağız. Biiznillah. Sonra tamam gördük. Nasıl onların halleri peki? Ey İslam düşmanları, bakın halleriniz nasıl olacak sizin. Kelepçeli getirileceksiniz. Zincirlerle süründüre süründüre getirecek. O büyük melekler sizi. Serabiluhum min katiran. Katran var ya, katran. Türkçe'de de kullanıyoruz. Katran kaynattım diyor. Katrandan diyor gömlek giydirilecek onlara. Katrandan. Ateşten yani böyle. Üstüne giydirilecekleri gömlekler yana yok. Katran olacak böyle. Vücutlarına ve tagşa vücuhehumun nar, ve onların diyor vücudunu, yüzlerini ateş kaplayacak. Ateş öyle bir kaplayacak ki alevlerin içinde olacaklar. Boş verin şimdi size söylediklerini. Boş verin size küfrettiklerini. O bana da sayıp sövenlere söylüyorum bunu işte. Bir gün gelecek, ben de günahkar olarak ahirete gideceğim ama senin İslam düşmanı olarak başına gelecek olan bu. Benim şefaate uğrama hakkım var. Allah izin verirse. Affedilme umudum var. Senin neyin var, neyin? Hiçbir şeyin yok. Ateşten gömlek giydirilecek ve yüzünü de ateş kaplayacak. Kaplayacak. لِيَجْزِيَ اللّٰهُ كُلَّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ. Niye böyle yapacak Allah? Karşılığını, kazandığını sana ödemek için. Defterler kayıt altında. Sağ sol melekler yazıyor devamlı. Herhalde o defterlerin açılacağı bir gün gelecek. Sen istediğin kadar düşmanlık et.